Arkadaşlar üçüncü bölüm oynuyoruz ve şey oynuyor ablam.
Bir dakika. Kapıyı açabiliyorum diyecektim.
Açalım.
Açamıyorum.
Basılı tutunca alıyor.
Şimdi
Ona bir, bir tane basacağım onlara.
hmm, bir dakika.
Ne yapıyorsun? Kapıya bak bakayım. Bir kapıya bak.
Kapıdan bir mesaj gelecek. Biz gideceğiz galiba bir yere.
Sen kapıyı açacaksın işte. Ka Hadi bir bas bir.
Özlem sen çay yiyorsun.
Bir bas. Daha gelmemiş tamam. Bir şey al bir şey.
Ya zaten enişte kocaman
Alsana dürbün al bakayım.
sen masayı bırak
Dürbünü alacağım dur. Ay.
Basılı tut.
Onu bir şey
Basılı tut bunu.
Al dürbünü.
Şuna basınca dürbün al.
Biliyorum biliyorum. Şimdi şu.
O ceketimi
Geç gel. Abla.
siyah götürdü getirdi simsiyah.
Abla kapıya geç. Alacağım. Abla kapıya gider misin?
Tamam dur kapıya gideyim. Ee, yine gelmemiş galiba, dur ben şöyle.
Bak.
Şey varmış abla, bir tane siyah boya varmış orada.
Geldi mi? Ha.
Kazanı
Evet ablacığım.
Tamam basma ona.
kazanı boyayı
Alıyorsun
Ona basılı tut.
sıcak suyu
siyah oluyor.
Tamam.
koyuyorsun.
Bırak.
Aa, şimdi okuyorum.
Karıştırıyorsun gene. Hepsini atıyorsun, bir gün bekletiyorsun, çıkarıyorsun.
Hii, ne gelmiş?
Tabii ki.
Bir mesaj gelmiş ve kendi evime gideceğim.
Kumaş boyası mı oluyor?
Yerlerin
<laughs> Ay
bir şey soracağım.
Ramazan amca yesin.
Lan yesin. Allah Allah, ben yedim. Kalıyor
Sen bütün paketi yedin.
Ya yesin.
Dişim
Yemek yemiyor. Çikolata yiyor, onu yiyor.
Dero da yemedi yemeği.
Hepsi öyle ya. Hepsi öyle. Ben zaten ekmek yedi ha.
Gel buraya, burada otur öyle ye. Hep yere döküyorsun. Gel buraya.
Ne yedin? Sadece ekmek yedi değil mi? Ne? Bir şey yemedi.
Şeyde karda kışta üstüne yolda yapmış.
Hı,
Yere atmış. Uyuyamadın sen. Işık var değil mi?
uyudum,
Işık?
Yok ya ya eniştem de numaradan
uyudum, uyudum.
En son
oyunu dedi bilmiyorum. Balkona ne dedi o?
Okuyayım tamam.
O harlam arasındaki dedikoduyu tam anlayamadım sesten.
Abla dedeyse çay buz gibi oluyor.
Ya.
Üç konuşuyorsun sen. Ben Allah aşkına beni çantaya koydum.
Yaptınız mı resmi?
Yok ya, dedik ben daha iyi.
Evet şu an geldim.
Aa, telefonu köşede koydum Murat bak.
Ablam çantayı eniştem getirdi.
Şimdi yazdım sadece ismini böyle doğru mu yazdık diye sorarsın.
Bir dakika.
Açma Aysun. Açma.
Hı?
Fotoğrafını göstermişsin.
Yo, benim resmim neydi?
Şey ablam pastaya boya yapıyoruz
Ne?
Ben
ya. Çok böyle yapış yapış olmuş.
Eee, burası neresi? Burası mı oluyor?
eski zamanlar.
Ya.
Şimdi yarımını ben alacağım.
Hayır. Ben daha yeni oynadım.
Dur bir sana bir şey göstereceğim. Sana bir şey göstereceğim.
Ben daha yeni oynadım ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Dur.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben gideceğim. Bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim.
Arabanın anahtarını alayım.
Eve giremezsin. Eve giremezsin.
Ne oldu? O ne?
Oynayın.
Hayır, şimdi ben yeni daha oynadım yeni. Rüzgar hemen.
Dur sana. Sen burada.
Ya yeter, başım ağrıyor ya.
Sanki sen burada.
Alırım ha. Alırsın bunu.
Arabam hazır. Al bunu.
Alırım.
Canım üç tane şey
Anahtarın nerede olduğunu bilmiyorum.
Biliyorum ben de ar- arabaya gidiyordum. Sen beni durdurdun.
Terbiyesiz sen misafirine dönüyor ki konuşuyor.
Bir de ben yaptım.
Zorlama.
Başka bir şey yok.
Al, al.
Yok.
Sana
Bu bölümü üç, dördüncü bölümü ben de.
Üçüncü bölüm final değil.
Ay! Telefonum mu düştü?
telefonun telefon ablamdan derlisi.
Arkadaşlar üstünü bitirdikten sonra başlayacağız, başka oynayacağız.
Kimle konuşuyorsun? Rüzgar kimle konuşuyor? Telefonda utanıyor kimle konuşuyorsun?
Burada çekiyor ya. Bu ne ya?
Arkadaşlar gelmiş bir daha
<laughs>
Onların mı izliyor?
Arabaya gidiyor.
Derlisi.
Ya kanalı da var kız, öyle deme.
Allah Allah.
Tabii.
Benim derlisi. Abone olan var mı?
Bir dakika dur.
Ablacığım saçma şeyler yapma abla.
Nengiz.
Wilson'a yakalansam mı?
Ondan sonra.
Yakalanma bence. Elma al. Elmayı alsana.
Bir dakika.
Kızım altına bak.
Elmam. Ha dur.
Elmaya basma.
Rüzgar beni mi çek?
Elma.
Rüzgar.
Basılı tut.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma.
Biliyorum.
Abone olmayı unutmayın. Ayşe
Bak Allah'ım bana sabır ver. Kutuyu alsana çocuk.
Dur.
Arkadaşlar üzerimdekini çok sormuşsunuz diye. Annem şey an babaannem pazardan aldı.
Bak sizi duyuyorlar. Ne konuşuyorsunuz?
Diyor ki ben bunu Nargur'dan aldım diyor. Aşağıda linki bıraktım.
Arkadaşlar dinlemeyin.
Saçma şu an kimse yok.
Bavul, bavula. Bir dakika bavula bakacağım.
Deniz hocam. Bavulla böyle birbirine bakıyoruz.
Bavuldan dürbün.
Çok kraker.
Açıyor. Vallahi çıkartırım her şeyi.
Çıkar bakayım.
Canım sana sana.
Çıkartın.
Ne çıkardın?
Böyle böyle yaptın değil mi?
Şimdi.
Ne yapayım?
Zaten cebindeydi oğlum.
Değil mi? Böyle yapacağım. Hadi ben bir su istiyorum.
Şunu
E Çiğdem'le çıkarırsa püsküvü de öyle çıkar.
çıkarın. Gel. Gel.
Hmm, şu an yakalandım.
Küçük şeylere sokalım. Çıkaralım.
Maviyi kandıracak herhalde.
E tamam, bozuk bir lira çıkar cebinden. O da küçük.
E biraz bizi zengin et.
Onu çıkartalım.
Onu çıkartamam, bunu çıkartamam. Sen sadece Çiğdem çıkartıyorsun. <laughs> Çiğdem ne yapacağız biz?
Ali.
Sen ne yaptın abla? Şeker aldın ağzına.
O var şey Erzurum'da ya.
Kırtıklama yiyor.
Rüzgar bir gelsene.
Ne?
Küp şeker olaydı işte toz şekeri.
Ne oldu? Ne oldu yine, ne yaptın?
Hello Neighbor'a yakalandım, sabah oldu, bu oldu.
Kız anne bu muydu benim? Bu muydu senin? Anne hangisiydi senin?
Bir dakika.
Hangisiydi? Bu mu senin?
Yapacaksın. Niye?
Böyle tanıyorum.
Arkadaşlar Deniz oynamayı bilmiyor.
Oyun yine durdu.
Bence oyunu. Bir de elmaya atmış.
Ya biliyorum. Evet.
Elma kim bilir nerede?
Elma dur.
Geri zekalı.
Elmayı alayım mı sana? Elma şuralarda bir yerlerde.
Benim define
Deri su. Kalk.
Rabi.
Geç babanın odana. Zelzele oynuyor.
Deprem.
Ne?
Zelzele.
Hala deprem diyor hala.
Ne ya? Depremde falan şöyle hortum hortum çıkarsa eğer.
Yok enişte bizim kayalıkların
<laughs>
Bak işte hortum deme.
üzerinde oturuyoruz ya.
Hortumdan ödüm uçar. Ödüm ölür.
Hortum bir şey yapmaz ki zaten. Elini yapınca bir şey olur. Evin içine geçilen bir
Ya çatıyı uçar. Ama dışarıda hortuma kapılınca zaten böyle dönüyor kapı çıkıyor zaten.
Ha hortum başlatın şimdi.
Alıyor ama sonra bir bırakıyor.
Hortumu görürsünüz.
Ya ama bir fırlatıyor bir dönmek lazım.
Ne yapacağız şimdi?
Ya zaten orada toz toprak ağzına gidiyor.
Sen havada ölüyorsun sen. Yere düşmene gerek yok.
Sen yap, sonraki bölümünü ben yapacağım.
Hala zaten diyor benim kadın yaramı.
Ya Deniz deli misin?
Ama yapacağım, sen yaptın.
Muhabbet ediyoruz ya.
Kapat televizyonu.
Kapa gözünü.
Şimdi ben yapacağım.
Televizyonu.
iki bin beş yılının filmi izliyorum, eski izliyorum.
Git yat.
Deniz.
Git televizyonu yok senin. Git falan çocuk.
Hani başın ağrıyor üstüne kalk.
Bir ara Samanyolu vardı ya. Ay ay.
Açtık.
Salim salim. Adam çarpınca bir baktım arabanın içinde beyaz sakallı
En güzel yeri açtık.
Kız ben de izlerdim onu.
olmuş.
Bak o kaç kaçıyor.
Ya çocuk toprağa koşuyor, sen bir taşla koşuyor.
Deniz deli. Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor böyle?
Düzgün konuş. Allah aşkına kaç yaşında?
Fred, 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 ne diyorum ben?
Benim oğlum altı yaşında yedinci senesini yaşıyor.
Cım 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 cım.
Yok bence on beşinci yaşında gitmiş.
Kocaman adam Fox diyorum ya.
Bak. Anne. Korkunç. Bak bak korkunç karakter.
Rüzgar inşallah sesin düzelir.
Anne korkunç karakterler var ya.
Bence sesi güzel.
Onlar korkunç değil.
Et, deniz eti
Anne.
Deli ya.
Anne.
et varmış Et var ki zaten.
Konuşma şekli tuhaf.
Temiz et var mı? Var, et var mı? Et varsa biz de halletmişiz.
Anne.
Yok gidecek biz tane şişeye Kız yok.
Anne. Anne bir şey söyleyeceğim.
Konuşma tarzı.
Hani korkunç karakterler var mı?
Oha çüş oğlum lan.
Var ya. Köpeğin adını öyle koymuş.
İnşallah büyüyünce onları da düzeltir ya.
Bak Freddy koymuş.
Kim?
Rüzgar korkunç karakterlerden almış.
Rüzgar değil, rüzgar.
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 Adını, Freddy'nin adını korkunç karakterlerden <laughs> almış yine.
Bak.
Ya istersen yılan yılan şey olsun.
Ne?
Yılan Wilson. Böyle fış yakalıyor.
Seviyor.
Yok.
Yılan böyle sarkaçı var, yakalıyor bizi.
Çocuk oluyor sanki.
Hadi ya şunu yap.
Arkadaşlar bu kesinlikle milyon dakika olur.
He, bu da diyor ki
Allah aşkına.
Acayip zor.
Ne yapacağız şimdi Rüzgar?
Ama Duman'ı çok seviyor ha.
Ne yapacağız sizce?
bunu çok seviyor. Biraz kızım oğlum
Rüzgar, rüzgar bu eller rüzgar rüzgar.
Ama babamın göbekleri oldu.
Diyorlar.
Alacağız, ne yapacağız anlamadım ben.
Bizim büyüklerden şey.
Daha sonra neyse
Arkadaşlar.
hiçbir şey anlamıyor.
Seviliyor ya, çok onlar da şey yapıyor.
Ama bebekler hep öyle ki. E şimdi bu da bunların yaşına geldi, bu da öyle o Onlar da çünkü o daha çok
Mesela özellikle mesela Geri geri gidiyor.
Sen şimdi ağzını ağaçlar.
Tam zıpladı. Hadi şimdi ben.
Sen git biraz sen sen
Ölünce Rüzgar.
Bir tane yeter bana, iki tane gerek yok.
Ölünce ben, tamam mı? Ölünce.
dokuz dakika var.
Tamam, dokuz dakika.
Derin su. O sandalye değil anneciğim, tabureyi öyle yapma.
Tamam.
Ayağını çek.
Arkadaşlar bunu yirmi beş dakika yaptım.
Sonraki bölümü otuzuncu bölümde.
Her şey farkında.
otuzuncu bölüm yok.
Keşke Dilara olsaydı, sana yardım edecek.
Finali.
Ay bir de şunu bir
Finali ablam yapacak komple arkadaşlar.
Finalini çok iyi biliyorum.
Hepsini.
Şimdi Wilson finalini anlatıyorum. Wilson'la oturup çay içiyoruz. Wilson'a yardım ediyoruz.
Başka İstanbul'da mı cümle?
Başka bölümü söylüyor arkadaşlar. İnanmayın bana.
İstanbul'da çalışıyor
Ama finalini söylüyorum ama Rüzgar bilmiyor finalini, o yüzden.
Gölgeler evde yani. Yok
Sen bilmiyorsun.
Ben biliyorum finalini.
Geceler
Şimdi burası tren yeri. Tren yerine çok kez gelmiştim ben. Yeri treni doldurup treni.
Bak görünüyor arkadaşlar. Görüyor mu?
Babacığım o kadar sesini açma.
Herkes çok konuşma diyor ya.
Bu bölümü biliyorum.
Bak sen beni bir daha burada çağır, bak ben sana ne yapıyorum. Bir daha kalmam burada. Kalmam, sen bu saate kadar beni izliyorsan zaten böyle şey. Herkes konuşuyor, sen bir oynat sesini daha çok açıyorsun.
O zaman Allah'tan karar verdin mi?
Hayır ya. Bize inat yapıyor.
on bir dakika olmuş.
Hayır, ne alakası var?
Sen burada olmasan ben saat dörde kadar çalışıyorum.
Bir daha benim sayemde gideceğim gelmeyeceğim.
Nasıl?
Ben de kendi evimde oturacağım.
O zaman gideriz biz de, gidelim.
Komşunun kızı.
Gideriz anneciğim yarın, merak etme.
Yok.
Ağlama.
İzmir'de gidiyoruz.
Benim çocuğum.
Aynı kırdığımın.
Yarın gideriz anneciğim. Sizden zaten evde kahvaltı edeceğiz.
Bu ne oğlum?
Değil mi Cem?
Bilmiyorum ki.
Bu ne şimdi?
Girmeyin girmeyin Wilson'un yalanları.
Tren kır şunu, tren.
Babanın telefonu getirdi.
Tren kır, tren. Kırdı. Tren abi.
Sen de düştün tren. Tren raylarına düş.
Cum cum cum.
Rüzgar ölecek cım cım.
Gel gel işte gel. Yarın gidiyor mu?
Arkadaşlar habere bakacağım.
Yolcularımız evet.
Şimdiki bölümünde de oynayayım mı?
Şimdi.
Yarın yarın ışık yapsın galiba sesini.
Gece saat birde. Gizlice Wilson'un evine giriyoruz.
Evet, Wilson'ın kafasına buna.
Ya onu dedim arkadaşlar.
Ölmek için böyle yapın arkadaşlar.
İyi yeni konuşma olacak.
Ölmek istiyorsanız cum cum diye koşturun ve öldürün. Bölün.
Ha yemek yapıyor muyum sen?
Buna alın.
Yemek yapıyor muyum yani?
Ay
Az Atma. Koşturun.
Aynen.
Fırlatın. Öl. Bu.
Madem bize laf söylüyorsun yarım ekmek yap. Ben, sen, ben sana burada ekmek veririm. Ama bakkal ekmeği
Murat ben gel,
Hadi.
alacağım.
ben gelene kadar sen pazara yemeğini
Sıra bende ya. Ben çok oynadım ya.
Heh.
nasıl sen
Oynuyorum.
Ben bu oyunu bilmiyorum.
Ama bir tane
Ama
Biliyorum.
zeytinle de karnımızı doyururuz.
video, video çeksen hepsini atarım.
Arkadaşlar birazdan başka oyun oynayacağız. Ben.
Kız sen ne kadar hainsin.
Sırada oynamayacağız. Bilgici, bilgici adam oynuyoruz.
Bundan önce fakir köylerinde
Hayır.
Koynumuz
Bilgici adam oynayacağız.
makarna yaparlar. Meyve suyu makarna yaparlar. Makarna yemeği çekti.
Sen şimdi bir bardak çay mı içiyorsun?
O an söyleyeceğimiz şeyleri bilmiyoruz.
Granny, Grandpa, Momo'yu her herkesi
Momo'yu
Dolma yapayım mı?
Mantıklı.
kendi bir de
Dolma
Freddy, Bot, Foxy
aptal gibi kendi kendisini
Bak kadın şey ne yapalım mı?
Chica falan.
Sana yemek yapayım.
Arkadaşlar bu yirmi dakika olacak.
Vallahi belli olur.
Özür dilerim.
Kabuklarını çıkarak domates koy.
Gumbala.
Dolmalık biber.
İzmirliler satmayın bu biber var bunu yapacağız.
Arkadaşlar kendimi böyle kurtarın.
Yarın yapamıyoruz değil mi yani?
Abla yarın onu yapalım tamam mı?
Yapalım değil yapayım.
ben oynayayım diyorum.
Ha, malzeme yok abla benim. Sadece biberi var. O şey de var.
Elimizi böyle kan kaldı arkadaşlar elimizde.
Boş ver biberi.
Biber, yarın cuma ben yarın gider biber alırım.
Yani bir kilo alırız diye.
Ne kadar?
Yarım kilo mu yeter?
Soğan
Yok lan.
Herkes iki tane yer.
Dört tane dört tane sekiz dokuz on on iki yeter.
Maydanoz.
Zaten çocukların için
Ben oynayayım diyorum.
Var mı?
iki Bir de cacık yaparım ona bitti.
Ben iki dakikada bitiriyorum bunu.
Arkadaşlar bu oyun yüz dakikada bitiyor.
Pardon. Biraz yüzü çizmeyi hesaplayayım.
Ya bak bir şey diyeyim.
Neyse arkadaşlar yüz dakikamız var şu an.
Ben sana yaparım dedim.
Hayır.
Ben
Ay.
Ben niye
Ama sen Ama
yüz dakikamız bitti. O yüzden
Ben sana senin kadınların tarafında olman lazım.
Daha yirmi dakika var Deniz suyu.
öl.
Nankör.
Ölmedi ya. Bir son sana selam verdim.
İyi tamam gel.
Sen istediğini verirsin verecek, o yemeği yiyecek yani.
Ev, evinde enişten gelsin evde.
Para para.
Tamam enişte yaparız.
Aynen.
Ablam bile biliyor.
He.
Makarna yemiyor mesela. Özellikle aç kalsın bile yemiyor.
Ayşe abla makarnadan başka bir şey bilmiyor.
Sevmiyor.
Bak şimdi
Şimdi arkadaşlar. Ben hazırım. Oraya fırladım.
Uzaya gitsin rüzgarı döndürsün.
Yapan var ya.
Deniz sevmiştim.
Hamile kal.
Sen sus ya. Daha gidemiyorsun.
Alırım yani.
Bana videosun.
Burada bir kipaya bak.
Bunları küçülteceğiz değil mi ya?
Evet. Ve ölmeyeceğiz. Ve ben burada bakta kaldım. Ve Cingus ölmeye.
Ay
Arkadaşlar.
Ölmeye gidiyoruz şu an.
Ağacın üstüne çıkacağım sanırım çık.
Tamam.
Biz nasıl yakaladık?
Muhabbete dahil olma.
Tutsana bebişim buraya.
Doğru söylüyor. Oradan kesme şarkı git git.
Sana ne oğlum?
Ya oturup muhabbet ediyoruz. Biliyor musun?
Rüzgar.
Muhabbet ediyorsun sen bana.
Yok ya Ayşe abla çok
Bak çok saniye geçti Rüzgar. Ben de son saniyeyi kapatacağım.
Serkan abla da
Bak bak bak. Bir de kamera koymuş geriye be.
Annem Ya sen farklı değil mi?
Kamera koymuş bir de.
Ben elime bir şey almayı unuttum.
Deprem oluyor. Hani oluyor.
Kaçtı atladı
Aa, deprem olunca mesaj mı geliyor?
Evet.
Onu biz de yükleyek ha.
Nerede olduğunu da.
Çok iyi. Kimse sen gibi bakmaz bana.
Oh.
Allah
Hayır ya, çok
Ayşe sen çok ayıp ettin abicim.
Oo, bitiyor film galiba.
Yok yemek yok annen gidiyor.
Ne oldu?
Aşk göz. Yani profesyonel var.
on altı dakika.
Yani şey gibi dedikleri ya.
on altı dakikada ben oynarım.
Profesyonel gibi. <laughs> Sonra gidiyor oturuyor
Hı.
Şimdi ablam oynuyor arkadaşlar.
gibi.
Yüzün sana yakala.
Aysel sen asla duymaz mı Aysel?
Sonra sabah olsun, ben sabah çıkar.
Evet.
Ben sizin yiyeceğinizi bilsem çok güzel yemek yaparım da o yemeği yemiyorsunuz.
Allah ne yapıyorsun Allah sana.
Gel bakayım sıcak oldu.
Al kapat.
Neyse
Eza?
Allah zıplıyor.
patlıcan biber falan mı?
Ha. Diyorum siz yiyeceğinizi bilseniz ben yemek yaparım size de siz yanlış yaparım yani.
Allah Wilson alsana. Havalı Wilson.
Güveci bir koyarım var ya etleri.
Pazar günü yapamıyorum.
Ya inşallah cumartesi günü yaparım.
Aa, kapan koydu. Hı.
Fırın, fırın şeyi yapıyorum ben böyle atıyorsun.
Çık.
Rüzgar şu an bana örnek veriyor.
Bak bak bak.
Tez koş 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 tez koş.
Şimdi ben, ben soğanı doğruyorum, hafif yağda hafif
Annem de orada kendi derdine yazıyor, orada aç kalacak.
Tez canavar gibi çıkıyor.
öldürüyorum.
Abi altı part oluverdi.
Etleri diziyorum böyle içine. Tavuk etini diziyorum.
Şimdi geldik
Tavuk etini.
Vallahi
sıra.
Densu kişiyi alsana.
Ay.
Tavuk etini dolduruyorum içine.
Ağzından
Üstüne patlıcanı koyuyorum.
Kutu gibi bir şey al.
Sivas'ın on bir Kasım on bir Kasım ya yanlış Aynen on bir Kasım ya.
Ve fark üstüne ben patlıcanı koyuyorum.
Acaba
Üstüne domatesi
Şey on beş.
neyse.
kesiyorum. Bir de sarımsak.
Ay bu ne ya? Benim doğum günüm
Ya yeni mi koymuş?
Üstüne az bir şey
kutlu
Kendi kapanlarına yakalanır mı?
maydanoz. Domates, sarımsak, salata.
Hayır, sarımsak.
Hani dört diş olsun fark etmez. Ondan sonra kapağı kapatıp hiçbir şey tuzu muzu hiçbir şeye karışmıyor.
Canavar ay.
Ayda.
Bırak bir saat sonra yer onu.
Wilson bizim kucağımıza düşmek istiyor galiba.
İnsan benim hepsini içtine. Son. Ölmüyor. İnsan öl.
Ömer Bey şu
Son. Yusuf. Adam bakta kaldı. Son. Oha.
Senin
Anneciğim ne oldu? Son.
Patlıcanları
Çıktım bak. Son. Ve ben de baktım. Ve burada kaldım. İnsan arkadaş.
Ne arkadaşlar?
Rüzgara verin.
Ya.
Ben Rüzgar oynuyor çünkü bu insan çok iyi.
Yarın sabaha kadar
Yaramaz Wilson döveceğim.
Çok tatlı değil mi abla? Biraz değişik bak.
Aptal Wilson.
Yok ya ama çok tatlı. Ama sevdi bizi ha.
Öl.
Normalde çok soğuk. Bizim kuzen amcamın
Tamam.
Sen ne sandın?
İki dakika kalmış.
Sen herkese
Hayır.
Arkadaşlar dakikamız bitti. Dakikamız bitiyor burada. Bay bay.